Hepinize hayırlı günler sevgili çocuklar. Yeni bir videoda tekrar sizlerle birlikteyiz. Geçtiğimiz derslerde 4 işlemden toplama, çıkarma, çarpma, bölmeden toplama ve çıkarma işlemlerini yaptık. O konuları bitirdik. Şimdi sırada 4 işlemin üçüncüsü doğal sayılarla çarpma işlemi var. Şimdi çarpma işlemini ince ayrıntı olarak anlatacağız. Çarpma işlemlerini nasıl yapıyoruz? Ama öncesinde şunu söylememiz gerekiyor. Bununla ilgili çarpma işlemi ile ilgili çarpım tablosunu bilmeniz gerekiyor. Hani birler, ikiler, üçler, dörtler, beşler, altılar, yediler, sekizler, dokuzlar ve onların çarpımı diye. Hani 9 kere 1 9, 9 kere 2 18, 9 kere 3 27, 9 kere 4 36, 9 kere 5 45 gibi ya da 7 kere 1 7, 7 kere 2 14, 7 kere 3 21, 7 kere 4 28, 7 kere 5 35 şeklinde çarpım tablosunu ne kadar iyi biliyorsanız çarpma işlemini yaparken o kadar kolay yapacaksınız. Şimdi sayfamızı büyütelim ve konuyu hemen kısaca bir bahsedelim, anlatalım. Sonrasında örneklere geçeceğiz. Doğal sayılarla çarpma işlemi nasıl yapılır? Çarpma işlemini çarpanın onlar, yüzler ve binler basamaklarındaki rakamlarla işlem yaparken sonucu sola doğru bir basamak kaydırarak yazarız. Ne demek bu? 48 çarpı 12. Burada 48 ile 12, 48 bir çarpandır. Birinci çarpan diyebiliriz. 12 bir diğer çarpandır. İkinci çarpan ve bu iki tane sayının çarpılması sonucunda çarpı işaretimiz burada bakın x ile gösteriyoruz. 48 ile 12'nin çarpılması sonucunda iki tane çarpanın çarpılması sonucunda çıkan sonuca da biz çarpım diyoruz. Peki bu işlemi nasıl yapıyoruz? Mantığımız şu. Bir bakın çarpım tablosunu iyi bilmemiz gerekiyor diyor. İlk başta da söylediğim gibi. 48 12'yi çarparken ilk başlamamız gereken yer şu alttaki sayıyla üsttekini çarpacağız. Neresi? İlk başta şurada birler basamağından başlayacağız. Hemen başlayalım. 2 kere 8. 2 kere 8 nedir? 16. 16'nın 6'sını yazdık buraya. 16'nın 6'sını yazdım. Elde var 1. Bunu yazmam lazım. Sonra rengimizi kırmızı yapalım. Yazdık. 1'i yazdık. Sonra ilk başta bu birler şu alt alt olan iki sayıyı çarptık. Sırada çünkü ilk önce işlemi şununla yapacağım. 2 kere 8 16 dedik. 6'yı yazdık. 16'nın 6'sını yazdık. 1 elde. Sonra bu 2 soldaki sayıyla çarpacağım. 2 kere 4 8. Bir de elde vardı 9. 9'u ne yaptım? Buraya yazdım. Şimdi 2 ile çarpacağım yukarıda sayılar bitti. O zaman 2'den sonra sıra 1'de.
Birden yine sayının en sağındakine, yani şuraya 8'e gidecek. 1 ile 8'i çarpacağım 8. Yalnız 8'i bakın burada 96 sayısını bulmuştum. Bunun birinci sayının en sağdaki sayının altını boş bırakıyorum. Buraya hiçbir şey yazmıyorum. Bir soldaki basamaktan yazmaya başlıyorum. 1 kere 8 8. 8'i buraya yazdım. 9'un altına. Burayı boş bıraktım. Sonra bu işlem bitti. Sıra 4 ile çarpmakta. Ve az önce şu bir elde bir gitmişti. Onun üzerine çarpı koyabiliriz. 1 kere 4. 4. 4'ü de hemen şuraya yazdım. Sonra 96 yukarıda, 48 de aşağıda yazıyor. En son bu alttaki 2 tane ise 2, 3 tanesi 3 tane bilemiyoruz. 3 tane sayıyı toplamam gerekiyor. 6'yı direkt aşağıya yazdım. 9, 8 daha 17. 17'nin 7'sini yazdım. Elde var 1. 4, 1 daha 5. Ve sonucum 576 çıktı. Şimdi çocuklar alttaki etkinlik kısmına geçelim. Etkinlikleri yaparken bu konuyu daha kolay bir şekilde pekiştirebiliriz. Sırayla örnekleri birer birer çözelim. Aşağıda verilen işlemleri yapın demiş. Biz ne yapıyorduk? Yan yana olan toplama çıkarma işlemlerini ne yapıyorduk? Alt alta yazıyorduk. Şimdi bunun birincisini açarak yapacağım çocuklar. Şöyle açayım ve size yapılış sırasını gösteriyorum. Öncelikle nereden başlıyorduk? Bu sayının en sağından, alttaki sayının sağından başlıyoruz. Önce 8'e gidiyor. 6 kere 8 kaçtır? 48. 48'in 8'ini yazdım. Elde var 4. Bakın 40'tı çünkü. 48'di. Elde var 4. Bunun üstüne yazdım. Şimdi sırada 6 ile 4'ü çarpmak var. 6 kere 4 24. 4 de elde 28. 28'i yazdım. Buradaki sayı 288. Yani 6 ile 48'i çarptığımda 288 çıktı. Sonra şu eldeyi karalayabilirim. Çünkü işim bitti şu anda onunla. Sonra aşağıya çarpım sırası nerede? 9'da. 9'u çarpmaya başlayacağım ancak şunu hatırlatayım. Yukarıdaki 288'in en sağdaki sayının altına şöyle çizgi çekeyim. Siz çekmek zorunda değilsiniz. Bunun altı boş kalacak. Yapmaya başlayacağım işlemi şuradaki 8'in altına yazacağım. Bakın. Şimdi 9 ile 8'i çarpıyoruz. 9 kere 8 72. 72'nin ikisini yazdım. 72'nin ikisini yazınca 7 kaldı. Elde var 7. Bunun üstüne yazıyorum bakın 4'ü karalamıştım. Elde var 7.
Şimdi sırada 9 ile 4'ün çarpımı var. 9 kere 4 36. 7 daha 43 etti. 43'ü de yine buna basamakları alt alta gelecek şekilde yazdım. En sonunda da iki sayıyı alt alta toplayacağım. 8'i yazdım direkt. 8 2 daha 10. 10'un sıfırını yazdım. Elde var 1. 3 2 daha 5. 1 de elde 6. 4'ü de direkt aşağıya yaptım. Şimdi sırada 148 ile 88'in çarpımı var. Yine bunu da açarak göstereceğim ve soru üzerinden anlatalım. Daha kolay anlarız. 148 88 çarparken alttaki sayının sağındaki sayıdan başlıyoruz 8'den. 8 kere 8 öncelikle üstündeki sayıyı. 8 kere 8 64. 64'ün 4'ünü yazdık. Yazınca elde var 6. Şimdi sıra 4'e geldi. 8 kere 4 32. 6 da elde 38. 38'in 8'ini yazdım. Elde var 3. 3'ü hemen bunun üzerine yazıyorum. Bu artık bu 6 ile işim bitti. Şöyle çarpı koyabilirim. Şimdi sırada buradaki 8 ile 1'i çarpmak var. 8 kere 1 8. 3 daha 11. 11'i de altına yazdım. Yani 8 ile 148'i çarptım öncelikle. 1184 çıktı. Şimdi sırada şu rengini değiştirelim. İkinci 8'imiz var. Şimdi sırada bu var. Bunu öncelikle şu 4'ün altını boş bırakıyoruz. 8 ile 8'i çarpıyoruz. 8 kere 8 64. 64'ün 4'ünü yazdım. Elde var 6. Şimdi sırada bu var. 4'e gidiyor. 8 kere 4 32. 6 daha 38. 38'in 8'ini yazdım. Elde var 3. Bu az önce gitmişti, karalamıştık. Bunun üstüne yazıyorum elde var 3'ü. 8 kere 1 8. 3 daha 11. Yine 11 yazdım. Ve en sonda da bu iki sayıyı topluyorum. 4'ü direkt yazdım. 8, 4 daha 12. 12'nin ikisini yazdım. Elde var 1. 1, 8 daha 9. 1 daha 10. 10'un sıfırını yazdım. Elde var 1. 1, 1 daha 2. 1 daha 3. 3'ü yazdım ve 1'i direkt altına yazdım. Devam ediyorum çocuklar. 129 çarpı 149. Yine bu işlemi açayım. Üzerinde anlatalım. 129 ile 149 çarparken öncelikle ne yapıyoruz? Alttaki sayının sağından başlıyoruz. 9 kere 9 81. 81'in birini yazdım. Elde var 8. Şimdi bunu yaptık. Sıra bununla bunu çarpmak. 9 kere 2 18. 8 daha 26. 26'nın 6'sını da yazdım. Elde var 2. 26'dan 6'yı yazdık. 2 var elde. Şimdi sıra bununla bunu çarpmakta. 9 kere 1 9. 2 de elde 11. 11'i de buraya yazdım. Şimdi şunlar gitti. Eldeler çünkü bir kere kullanılıyor. Bunlar gitti.
Şimdi sırada 4 var. 4'e geçiyorum. Rengi değiştirelim. Şimdi sırada 4 var. 4 ile hemen sağındaki sayıyla çarpıyorum. 4 kere 9 36. 36'nın 6'sını yazdım. Ama bakın ne yaptım? Bunun alt tarafını boş bıraktım. Burayı unutmuyoruz. Bir basamak soldan başlıyoruz 6'a yazarken. 4 kere 9 36. 36'nın 6'sını yazdım. Elde var 3. Bunun üstüne, bu sayının üstüne 3 yazıyorum. Elde toplayacağım biraz sonra. 4 kere 2 8. 3 daha 11. 11'in birini yazdım. Elde var 1. Hemen şuraya 1 yazıyorum. Bununla bunu çarpmıştım. Şimdi sırada 4 ile 1'in çarpımı var. 4 kere 1 4. 1 de elde 5. Bu sayıda bakın bununla çarptım. Sayı bittiği için 4 ile 129'u çarpınca da 516 çıkıyormuş. Şimdi sırada 1 var. Hemen yine rengi değiştirelim. Kırmızı yapalım. Şimdi sırada 1. 1 ile 9'u çarpmadan önce şunu unutmayın. Bakın 3. sıra geldi. Yine bunun altını her seferinde bir alta geçip işleme başlayacaksak en sağdaki sayının altını boş bırakıyoruz. Bunun altı zaten boş. İki boşluk gibi oldu. Şimdi 1 ile 1 kere 9 9. 1 kere 2. Şu eldeler yoktu arkadaşlar. Biraz önce gitmişti. Bunları karalıyoruz her seferinde çarpmada. 1 kere 2 2 yazdık. 1 kere 1 1. Yine alt alta yazdık. 3 tane basamağı. Bakın altta 1, 2, 3. 149 3 basamaklı olduğu için 1, 2, 3. Altta da 3 tane sayı yazdım. Çünkü her birinde ayrı ayrı çarptığım için alt alta 3 tane sayı oldu. Topluyorum. 1'i direkt yazdım. 6, 6 daha 12. 12'nin ikisini yazdım. Elde var. 1, 1, 1 daha 2, 9 daha 11, 1 daha 12. 12'nin ikisini yazdım. Elde var 1. 5, 1 daha 6, 2 daha 8, 1 de elde 9. 9'u yazdım ve aşağıya da 1'i yazdım. Şimdi çocuklar bu çarpma işleminde bu sayfada 3 tane daha etkinlik var. O 3 etkinliği, 3 tane çarpma işlemini size bırakıyorum. Bir sonraki sayfaya geçiyorum. 40. sayfada ne var konu olarak? Doğal sayıları 10, 100 ve 1000'in katlarıyla çarpma işlemi. Hemen sayfamı büyüteyim. Bir doğal sayıyı 10, 100 ve 1000'in katlarıyla çarparken, yani 10'un katı derken 10, 20, 30, 40, 50, 60 gibi düşünün. 100 ile çarpmak veya katı 100, 200, 300, 400 ile 1000 ile de 1000, 2000, 3000, 4000, 5000 ile falan çarpmak gibi düşünün. Çarparken sayının sağındaki sıfırlar yokmuş gibi.
Çarpma işlemi yapılır. Bakın sağdaki sıfırları görmeyeceğiz. Ve sonra işlemi yaptıktan sonra sağdaki toplam sıfır sayısı kadar kaç tane sıfırı görmediysek o kadar sıfır sonucu bulduktan sonra sonuna, sonucun sağına ekleyeceğiz. Bakın bir örnek var. 40 ile 20'yi çarpmış. 40 ile 20'yi çarparken şimdi 20'nin sonunda bir tane sıfır var. 40'ın sonunda bir tane sıfır var. Kaç tane sıfır var şu anda toplam? 2 tane sıfır var. Şöyle yazalım. 2 tane sıfır var. Bunları görmüyorum. Şimdi sayım benim ne kaldı? 4 ile 2 kaldı. 4 ile 2'yi çarpıyorum. 4 kere 2 8. 8'i buldum mu? Buldum. 8'i yazdım. Kaç tane sıfır görmemiştim çocuklar? 2 tane. 8'in sonuna 2 tane sıfır ekliyorum ve sonucum 800 oluyor. 50 çarpı 300. Hemen bakıyorum sonunda sıfır var. Bunda bir sıfır var. Bunda da 2 tane sıfır var. Toplamda kaç sıfır oldu? 3 tane sıfırı sonunda var. 3 tane sıfır yokmuş gibi davranıyorum şu anda. Sonunda olduğu için. Burada sayı ne kaldı? 5'te 3. 5 kere 3 15. 15'in sonuna ne yapıyorum? O ilk başta görmediğim 3 tane sıfırı ekliyorum. Sonuçta ne oluyor? 15.000 oluyor. Şimdi yine devam ettiğimde buradaki örnekler üzerinden gidelim. Verilen işlemleri yapın demiş. Biraz büyütelim daha rahat olsun. 17 ile 40'ı çarpacağız. Kaç tane sıfır var? 40'ın sonunda bir tane sıfır var. 17'nin sonunda yok. Şimdi şuraya bir tane sıfır diye notunu düşeyim. Unutmayayım. Bunu yazmayabilirsiniz. Zamanla öğrendikçe yazmayacaksınız. Bir tane sıfır var. Bunu görmüyorum. Yapmam gereken işlem 17 ile 4'ü çarpmak. Normal çarpma işlemini yapıyorum. 4 kere 7 28. 28'in 8'ini yazdım. Elde var. 2. 4 kere 1 4. 2 de elde 6. Sonuç ne çıktı 17 ile 4 çarpınca? 68. Ben kaç tane sıfır görmemiştim? Bir tane. 68'in sonuna hemen bir tane sıfır ekleyince işte 17 ile 40'ı sıfırı görmeyip sonradan eklediğimde sonuç 680 çıktı. Şöyle mesela açalım. Bakın hemen hepsini sil diyelim. 17 ile 4'ü çarpıp sonuna bir sıfır ekleme mantığında oldu. Şimdi 30 ile 600'ü çarpalım.
Şimdi bakalım. Bunun sonunda bir tane sıfır var. Bunun sonunda da iki tane sıfır var. Toplamda kaç sıfır var çocuklar? 3 tane sıfır var. 3 adet sıfırım var şu anda elimde. Bunları görmüyorum. 3 ile 6'yı çarpıyorum. 3 ile 6'yı alt alta yazmama gerek yok. Kolay çünkü. 3 kere 6 18. 18'i buldum. Kaç tane sıfır görmemiştim? 3 tane. O zaman 18'in sonuna 3 tane sıfır koyuyorum ve sonucum 18.000 oluyor. Şimdi sırada 800 çarpı 400. Hemen bakıyorum. Birinci sıfırım, ikinci sıfırım ve üçüncü sıfırım. Bakın sıfırların sayı onun önü, sayının sonunda olması gerekiyor. Yani mesela şöyle bir şey söyleyeyim size. 107 çarpı 12 dedi. Hocam burada bir sıfır var. Ben bunu görmesem böyle bir şey olamaz çocuklar. Sakın böyle bir hata yapmayın. Sayının sonunda olması lazım. Yani şöyle olsaydı 100 çarpı 12 olsaydı bu iki sıfırı tamam görmeyip sonra ekleyebilirdim ama 107 bu sıfır sonda değil. Arada 1 ile 7'nin arasında. Ondan dolayı böyle bir şeyde bu hocam sıfırı görmeyeyim diyemeyiz. Silgimizde şu kısmı silelim. Şimdi 800 çarpı 400'deydik. 1, 2, 3 tane sıfırı görmedim. 3 tane sıfırım var. Bunları bir kenara aldım. Yok ettim kafamda. Hemen ne kaldı peki geriye? 8 çarpı 4 kaldı. 8 kere 4 nedir çocuklar? 32. 8 kere 4 32. Sonuna peki ne yapmam lazım? 3 tane sıfırı koymam lazım. Yani sonucum ne oldu? 32.000 oldu. Son olarak bu örneği de yapıp geri kalan kısmı sizlere bırakacağım. 55 çarpı 500. Kaç sıfırım var bu sayıda? Bunun sonunda 2 sıfır var. Bunda yok. O zaman 2 tane sıfırı görmüyorum. Şuraya hemen not alayım 2 tane diye. Unutmayın. Görüyoruz ama siz tabii bunu kafanızda da tutabilirsiniz. 2 tane sıfırım var. Ne kaldı? Burada 55 kaldı. Burada 5. Hemen 55 ile 5'i çarpalım. 5 kere 5 25. 25'in 5'ini yazdım. Elde var 2. Hemen eldeyi şuraya yukarıya. Şimdi sıra bunda. 5 kere 5 yine 25. 2 de elde 27. 7'yi önce yazıyorum. 2'yi şöyle dışarı yazıyorum. Kaç çıktı sonuç? 55'te 5'in çarpımı 275. Kaç tane sıfır silmiştim? 2. O zaman bunun sonuna 2 sıfırı ekliyorum. Ve birler onlar yüzler basamağından sonra nokta koyuyorum. Sayım ne oldu? 27.500 oldu. İşte kısa yoldan arkadaşlar 10, 100, 1000'in katları çarpım bu şekilde.
Sizler de şu anda anlattığım kurallara göre sizden isteğim şu ödevinizi söylüyorum. Burada ben 3 tanesini yapmıştım. Sizlerin de ödevi çocuklar, soruyu yapıyorsunuz. Alttaki 2 taneyi yapıyorsunuz. 39. sayfada ve 40. sayfada üstteki 4 taneyi ben yaptım. Alttaki 8 tane kısa yoldan çarpma işlemi, şu sıfırları görmeyip önce sayıları çarpıp sonra sıfırları ekleme işlemini yapıyorsunuz. 39 ve 40. sayfalarda işaretlediğim yerleri yapın ve bana gönderin ki kontrol edebileyim. Hepinize hayırlı günler diliyorum sevgili çocuklar. Kendinize çok iyi bakın.